Bu yıl rekoltemiz biraz düşük dondan dolayı Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün tespitlerine göre 6200 ton civarında bir kivi tespiti yapıldı. Kivilerimiz hakikaten kaliteli, az önce de ifade ettiğim gibi coğrafi işaret belgeli kivi. Bu seneki tahmini hesaplarımıza göre 500 milyon civarında bir para girmiş oluyor ülkemize. İyi bir kazanç, iyi bir üreticilerimizden de iyi bir kazanç. Birinci sınıf 90 üstü 80 lira, ikinci sınıf 40 lira, üçüncü sınıf 25 lira. Bu bizim derneğin üyelerini bağlayan bir konum. Biz sözleşmeyi ona göre yaptık. Ama bu sene bazı üreticilerde sıkıntı çektiğini duyuyoruz. Daha önceki yıllarda biz kivi toplarken, kivi satarken kotayı yüksek tutuyorlardı. İran'dan kivi gelmiyordu. Gelse de yüksek parayla geliyordu. Ama şu an alıcılar diyor ki ben de Ordu'dan kivi alacağıma diye gider diye Mersin limanından diye 50 liraya 60 liraya kivi alırım diyor. Birinci sınıfı. Bir de diye buradan Mersin'e nakliye vermem diye. Bu konuda büyük bir sıkıntımız var. Bu da tüm muhalefet ve iktidardaki milletvekilleri başta Tarım ve Orman Bakanlığımız olmak kaydıyla bu işi ele almalarını istiyoruz, rica ediyoruz.
İyi geçiyor. Ben bu sene ilk defa kivi topluyorum. İyi, normal. Fındıktan tabii ki biraz daha kolay toplanıyor.